Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni günden herkese selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler de çok şükür iyiyiz. Şimdi sabah kalktık işte saat on. Kıvancı'nın kahvaltısını hazırladım. Hep Kıvancı'nınkini çekiyorum ama belki hani görenler fikir olur, ne bileyim. Yani kendime normalde hani eşim evde olmayınca hemen böyle hızlıca yapıyorum bir şeyler. Böyle patates kızarttım, zeytin, salata, biber. İşte burada yumurta kırdım peynirli tereyağlı. Burada muzu var. Böyle bu ara portakal suyu çok seviyor. Mandalina ile birlikte sıktım işte, onu içiyor. Böyle her sabah da bir tatlı kaşığı pekmez veriyorum. Öyle kahvaltısını şimdi yaptıracağız. Şimdi Kıvanç da burada. Buraları dökme peşinde. Bunları da yeni aldım arkadaşlar. E, dolap düzenleyeceğim. O yüzden oraya koydum, yıkadım da. Anneciğim hadi mama yiyelim mi? Mama yiyelim mi? Hadi hadi gel o zaman, kalk hadi kalk. Hadi kalk, mamanı yemeye gideceğiz. Hadi koş. Koş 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 oğlum. Koy onu yerine. Aferin benim oğluma. Hadi kapat orayı. Hadi kapat da mama yemeye gidelim. Aferin benim oğluma. Bakın teyzeleri. İşini de kendisi yapar. Kapat annem. Kapat kapat. Aferin. Hadi mama sandalyeni de al. Mama sandalyeni de al. Hadi. Aferin benim oğluma. Böyle şimdi sabırsızlıkla bekliyor. <laughs> Arkadaşlar böyle çıktık biz şimdi evden. Anneme gidiyoruz. Bugün günlerden cumartesi. Öyle azıcık bir parkta oturalım dedik. Ya şu arkadaki ağacın güzelliğine bir bakar mısınız ya? O kadar güzel ki. Değil mi annem? Güzel mi çiçek? Çiçek güzel mi? Yani her yerde. Şu arkada da var. Şöyle arkası zaten hep ondan. Şöyle azıcık dinlenelim dedik, değil mi?
Abi. Ne ne ne.
Anam ne sürüyor abi? Bisiklet sürüyor. Yok, ablaymış annem. Ablaymış. Yavrucuğum. Anneciğim.
Abi. Ne ne.
Nerede babaanne? Babaanne? Nerede? Gitti mi? Biz nereye gidiyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Abi.
Abi mi? Abi değil. Biz şimdi markete gidiyoruz. Tamam mı? Markete gideceğiz şimdi. Oradan mamalar alacağız. Tespe markete gidiyoruz anne. Öpüyor musun? Daha söylemeden arabana bineceksin. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Hadi git bin bakalım. Babaya git. Babaya git.
Anne.
Bak hadi bin de gezelim hadi. Ama o bizim arabamız değil.
Ne ne ne.
Nereye geldik? Nereye geldik? Markete mi geldik? Benim oğlum mamaları alacak. Değil mi? Mamalar, babası da geldi. Evet, hadi. Sür babası. Azıcık dur içinde. Tamam mı?
Abi.
Evet, azıcık dur da biz bakalım.
Abi.
Saksılar ne kadar acaba burada? yirmi dört lira. Ben kaktüsü değiştireceğim, o büyük saksıyı. Ne oldu oğlum? Açmayalım, azıcık daha dur. Dur bak, ben sana bir şey bulunca, oyuncak bulunca vereceğim, tamam mı? Gel.
Baba.
Gel Kıvanç.
Baba.
Ay. O cam sil. Gel, onun markası işte, ismi.
Abi.
Ya ondan sonra ne olur?
Ama anneyi bekle. Anneyi bekle. Baba bu tarafta galiba. Hadi git. Git oraya. Nerede baba? Gördün mü babayı? Nerede? Aa, burada da yokmuş babası. Anne, aa Kıvanç burada bak neler var. Gel. Gel oğlum. Babayı buldun mu? Hani gel. Gel babanın yanına gel. Abi evet bak abi. Abi. Evet. Hadi gel baba bak, mama bakıyormuş. Sen de bak. Fiyatları uygun galiba değil mi burada? Hangisini aldın? Şunu mu?
Tamam sen sür. Sen sür baba. Hadi. Ama sen ittirirsen kaza yaparsın.
Hadi sür annem. Sür sen.
Bak kaza yaptım. Gördün mü? Çarptım.
Baba.
Ama bırakamam.
Baba.
<laughs> Bırak diyor.
Bırak.
Bırak babası kendisi sürsün.
Çarpacaksın ama şimdi.
Sür annem. Sür. Aferin benim oğluma. Sür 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 sür. Ay ay tıpır tıpır.
Bıraktım.
<laughs> Ay tutturmuyor ya Rabbim.
Anne.
Kıvanç. Hani düt düt mü yapıyorsun? Düt düt mü yapıyorsun? Ha? Benim oğlum ama kalkma, tamam mı? Kalkma kalkma. Gel. Aşkım neye bakıyorsun? Kokoreç mi?
Evet.
Al istersen.
Gel gel.
Düşersin Kıvanç.
Dede.
Evet.
Dede.
Evet. Hadi in hadi. Hmm, annesi istiyordu. Bu nerede var mı? Var. Bunlarla bu karpuz çilek. Aşkım bu kaçta satılıyor böyle? Böyle mi satılıyor ya?
Öyle mi satıyorsun? Ne yapıyorsun?
Böyle de çok. Arkadaşlar Kıvanç'ın peşinde koşmaktan hiç size video çekemiyorum. Çünkü fıldır fıldır koşuyor. <laughs> Annem benim. Gel. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz bugün hani pazarda market alışverişi yaptık. Hani Tespo'ya gittik, oradan metroya gittik, Baby Mall'a falan uğradık. Yani çekmeye çalıştım kısa kısa ama tabii Kıvanç'la çok zor oluyor. Yani Kıvanç'ın peşine koşturuyorum. Eşim de işte ihtiyaçlara falan bakıyor. Öyle biraz biraz kısa kısa çektim. Onları inşallah izler, izlerken hani e, sıkılmazsanız beğenirsiniz. Öyle e, şimdi daha yeni eve geldik. Hemen e, neler aldığımızı göstereyim. Hani bu videoları e, sevenler çok olduğu için hani alışveriş videolarını o yüzden paylaşıyorum. Hani normalde hani ne aldığımı çok da paylaşmak istemem ama hani çok seviliyor, isteniyor diye o yüzden hemen kısa kısa hızlıca size göstereyim. Böyle maden suyu aldık iki tane. Böyle Beypazarı'nın. Ondan sonra bir tane bunu aldık. Karpuz çilek. Vallahi bu ara çok canım istiyordu. Onu aldık. Sonra şöyle metrodan iki tane avokado aldık. Kıvanç bunları seviyor. Kahvaltısında veriyorum. Böyle çöp poşeti aldık. Ondan sonra şöyle Ankara makarnadan aldık. Şöyle göstereyim. Kıvanç bunları çok seviyor. Böyle sebzeli. Ya tabii diğerini de seviyor ama bu böyle renkli renkli olduğu için daha hoşuna gidiyor. Ondan aldık iki paket. Şöyle şunu bu tarafa çekeyim.
Şöyle kaju aldık. Kıvanç kajuyu seviyor. Biraz daha yumuşak olduğu için onu daha rahat yiyebiliyor. Eşim böyle çitos almış. Şöyle bir sürü kendine çorba almış. Böyle aç bitir küçük çorbalardan. Onları seviyor. Şöyle iki tane krema aldık yemekler için. Şöyle süt aldım. Evde vardı da o yüzden bir tane aldım. Çok almadım. Böyle jelibon aldım. Bunları da Kıvanç'a aslında vermiyordum ama bu ara sevmeye başladı. Böyle bazen hani çok isteyince veriyorum birkaç tane. Geldi benim oğlum. Böyle deodorant almış. Şöyle iki paket kakao aldım. Şöyle göstereyim. Ne oldu oğlum? Bir de şöyle ananaslı böyle içecek aldım. Bu alkol değil biliyorsunuz. Böyle e, ananaslı aromalı e, içecek. Öyle bundan aldım. Geldi benim ambulansım. Anlat bakalım anneciğim.
Baba git.
Annene nasıl alışveriş yaptırmadığını anlat. Nasıl alışveriş yapılmaz Kıvanç'la görmüş olacaksınız paylaşınca. Gerçekten yani o kadar görüyorum ki çocuklar böyle alışveriş sepetine biniyorlar, orada oturuyorlar, eline bir şey veriyorlar mesela, ona oynayıp duruyor. Ama Kıvanç yok yani, ne bebek arabasında duruyor.
Baba gitti.
Gitti, evet babası gitti. Ne bebek arabasında duruyor ne de alışveriş e, şey sepetinde duruyor. Öyle koştur koştur koştur. Öyle geldik işte evimize. Şimdi Kıvanç'a böyle şehriyeli domates çorbası yapacağım, kıymalı. Çıkarken ona biraz böyle muhallebi tarzında yemek yedirmiştim. Öyle şimdi de onu ona yapacağım çorbasını. Öyle arkadaşlar işte. Vallahi pazar günleri diğer günlere göre daha yoğun geçiyor. Yani her şey. Ha ay şunları da unuttum arkadaşlar. Bunları da göstereyim. Ondan sonra Baby Mall'a da uğradık. Kıvanç'a şunlardan aldım. Şöyle dur anneciğim. <laughs> Onları gösterdik ama. Şöyle tayt aldım. Böyle biraz beş yaş, biraz büyük ama olsun, paçalarını katlarım. Bunlar çok rahat oluyor. Ee, yani böyle çok kalın olmadığı için, evde evimizde sıcak olduğu için. Bir de böyle tişört aldım. Böyle ikisi aynı renk olsun diye. Vallahi çok renkler vardı ama çok kalmamış seçenekler. Bir tane de böyle siyah aldım. Siyahı yoktu. Bir de böyle çorap aldım. Şöyle ikili, ay üçlü. Böyle kısa çorap. Bu kadar arkadaşlar. Evet, şimdi benim oğlum. Şöyle size göstereyim. Burada oturmuş. Ne o? Annem onları elleme, onlar pis ama.
Geldi gitti.
Öyle arkadaşlar, ben şimdi çorbasını yapayım da bir an önce yedireyim.
Ay.
Öpecek mi? Görüşürüz de, bay bay de. Oh nasıl öpüyor ya Rabbim. Böyle bay bay yap. Sizi seviyorum teyzelerim, halalarım de. Heh. Videonun üçüncü gününden herkese selamlar. Ee, bugün günlerden pazartesi. Ee, dün işte eşim böyle toprak almıştı. Biber ekeceğim demiştim birkaç önceki videoda. Toprak aldık. Şimdi biber ekeceğim arkadaşlar. Öyle size de göstereyim dedim. Acı biber. Bizim evde acı biber çok seviliyor. Eşim çok seviyor. Yani nasıl biber yediğini görseniz şaşırırsınız. Vallahi böyle yemeklerini kıpkırmızı yapıyor pul biber döküp de. O yüzden hani taze de yiyelim diye böyle acı biber ekeceğim. Böyle aşağıda apartmanın bahçesi var. Oraya ekerim. Yani olduğu kadar, ne kadar olursa. Yani ben çok seviyorum böyle bahçe işleriyle uğraşmayı. Böyle bir yerim olsa inanın vallahi neler yapardım ama nasip bakalım ileride. Allah nasip ederse bir yer. İnşallah. Allah herkesi gönlünden ne geçiyorsa onu versin inşallah. Bize de versin ya Rabbim. Şöyle bir tane yoğurt kabı vardı. Ona böyle toprağa koydum. Şimdi tohumlarımı göstereyim size. Şöyle biraz indirelim bunu. Şuraya getireyim. Şöyle kağıda sarmıştım tohumlarını çıkartıp. Burada iki çeşit biber var arkadaşlar. Bir tanesi daha kısa. Benim balkonumda olan böyle küçük biberlerden. Bir tanesi de daha uzun. Daha doğrusu onu da çok acı bir pul biber vardı. Onun içinden birkaç tane tohum bulmuştum. Onları ektim. Ondan çıktı işte. Bu neymiş? Heh, uzun biber tohumları. Onu şöyle yazmışım zaten. Şöyle göstereyim size. Çok yok ama şu kadarcık. Bunlar verse zaten fazlasıyla yeter. Burada da böyle küçük biber tohumlarım var. Bunlar da biraz daha minicik. Böyle bir tane kağıtla <clears throat> ikiye ayırdım <clears throat> arkadaşlar. Şöyle bu tarafına kısa yazdım, kısa biber. Diğer tarafına da uzun yazdım. Hani karıştırmayayım, ekerken de öyle ekerim diye. Şimdi böyle koyacağım. Şimdi biberlerimi ekelim. Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Allah'ım inşallah güzel çıkarsınız. Vallahi acı gerçekten şu an hapşırmam geldi. Ah. <laughs> Elhamdülillah. Şimdi üzerlerine de çok toprak dökmeyeceğim arkadaşlar. Böyle bir iki santim kadar. Çok olursa da belki çıkmayabilirler. Şöyle bir su aparatıyla şöyle üzerlerine su gezdiriyorum arkadaşlar. Can suyu veriyorum. Şimdi bunlar küçük olduğu için <coughs> böyle direkt su dökmeyeceğim. Böyle fıskırt. <coughs> Vallahi acı çok kötü yaptım. <coughs> Fışkırtmak daha iyi olacak. <coughs> <coughs> Ay vallahi bu böyleyse gerçekten bunu böyle <clears throat> taze taze yemek vallahi çok zor, çok acı. Böyle hazır arkadaşlar vallahi. İnşallah güzel olurlar ya. Çıkarlar. Kaç günde çıkıyor ki biberler, bilen var mı? Yani en az bence bir hafta sürer de. Yani en az yani on beş güne mi çıkıyor artık bilmiyorum. Hani bilenler yazsın. <coughs> Vallahi çok seviyorum ya böyle şeylerle uğraşmayı, toprakla uğraşmayı. Yani beni bilen biliyordur zaten, annemler, işte eşim falan, herkes toprakla uğraşmayı seviyorum. İnşallah şimdi biraz daha havalar ısınsın. Aşağıdaki bahçeyi de temizleyeceğim. Yani muhtemelen komşularımızla yaparız. Orada yazın oturuyoruz. Orada birlikte yaparken de çekerim. Biberi ektim. Balkonuma koydum. Şimdi eşyaları katlamaya geldim. Şöyle bir sepet dolusu Kıvanç'ın eşyaları var. Şöyle bir sepette bizim böyle siyah kıyafetlerimiz var. Onları katlayacağım. Bugün günlerden e, pazartesi arkadaşlar, az önce de söylemiştim. Bugün e, buranın pazartesi pazarı var. E, geçen hafta gidememiştim. Bu hafta işte e, annem gelecek. Bakalım, dün biraz rahatsızdı ama iyi olursam gelirim dedi. Eğer gelirse pazara çıkacağım. Öyle birkaç bir şey alırım. Meyve falan almam lazım. Elma falan, Kıvanç. Yani çok yemese de yine de arada eline veriyorum. Çilek alırım. Öyle. Sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Arkadaşlar yani kanalımda şöyle izlenmelerim biraz artmaya başladı. Yani şöyle söyleyeyim. Benim abone olan takipçilerim sağ olsunlar. Onlar yani yüzde kırkını abone olanlar izliyor. Geri kalan yüzde altmışını da abone olup ay olmadan izleyen kişiler var. Yani onlara da ricam, gerçekten abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yani abone olmak tamamen ücretsiz. Yani ben bu kadar yani bu kadar uğraşıyorum. Yani şimdi diyeceksiniz ki hani evdesin zaten evinin işini yapıyorsun ama yani bunları böyle çekmek, video karşısında konuşmak gerçekten bir deneyim bunu. O kadar tuhaf bir şey ki yani telefonu açıyorsunuz kamerayı, karşısında kimse yokken böyle konuşuyorsunuz. Yani hele ilk zamanlar o kadar tuhaf geliyordu ki şimdi zamanla alışıyorum. Hatta bir, birkaç tane e, YouTube'da takip ettiğim kişiler var. Onların da ilk paylaştığı videolara falan baktım. Yani onlar da benim gibi açıkçası. Hani hep aynı şeyi düşünüyorlar. Hani böyle e, böyle karşında biri yokken konuşmak, bir şey anlatmak, dertleşmek zor. Ama e, zamanla alışacağım.
Yani abone olursanız çok mutlu olurum. Yani dediğim gibi e, bu kadar uğraşıyorum çocuğumla, evde bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani e, ben böyle günlük vlogları çok seviyorum. Hani izlediğim birçok kişi var. Yani beni de eğer beğenip izlerseniz, abone olursanız çok sevinirim. Öyle şimdi ben bunları hızlıca... Arkadaşlar şimdi pazara çıktım. Annem geldi işte, Kıvancı bıraktım. Biraz peşime ağladı ama öyle balkondan baktırdım işte. El salladım falan. Şimdi öyle hemen hızlıca gidip alacağım. Hava da çok güzel vallahi, dediğim gibi sıcacık. Öyle. Bakalım çekebilirsem size çekerim ama şimdi geç saatte çıktığım için yine çok kalabalık olacak. Yani insanları çekmek de istemiyorum. Hani böyle adım atacak yer yok yani. Ama yine de size göstermek amacıyla çekerim. Böyle. Şöyle karşıda zaten hemen parkımız var. Kıvancı sürekli oraya getiriyorum. Bugün de güzel hava ya. Vallahi eve gidip geleyim de annem de bir dolaşırım dedi. Eğer öyle olursa o dolaşırken biz de böyle hemen parka geliriz. Azıcık da dolaştırırım onu. Şu ilerisi park, şey, pazar. Pazardan şimdi geldim arkadaşlar. Böyle aldıklarımı göstereyim. Annem hepsini dökme. Şöyle köy biberi aldım. Muz aldım. Şöyle dolmalık biber aldım. Biber dolduracağım. Şöyle çilek aldık. iki kilo aldım. Birini anneme aldım. Böyle kilosu elli liraydı. Vallahi fiyatı da düşmüştü. Şöyle pazı aldım. Pazı dolması yapacağım bakalım. İlk defa yapacağım. Nasıl olacak? Elma aldım Kıvanç'a. Böyle limon. Burada e, taze soğanla maydanoz var. Şöyle biraz çeri domatesi aldım. Şöyle salata aldım bir kilo. Böyle küçük küçüktü. Vallahi çok güzeldiler. Şöyle minik minik. Anneciğim sen bana veriyor musun? Ve böyle bir tane toz biber. Bir de böyle pazı dolması için böyle e, bulgur koyuluyor. Onun için böyle ince bulgur aldım. Bu kadar. Ay nasıl yiyor? Ya anne mama mı yiyorsun sen? Hap hap hap. Seni çok özledim ben. Gülünüm. Mua, mua, mua.
Sen mama mı yedin? Mama mı yiyorsun? Ne o? Bu ne? Elindeki ne? Bu ne?
Ama.
E ama evet. Bu ne? Bu? Bunun ismi ne? Salata mı? Salata. Onu yıkayayım da öyle ye, tamam mı? Öyle işte. Şimdi bu akşam da böyle e, patlıcan yemeği yapacağım. Böyle fırında kıymalı, üstüne beşamel sosu, e, sosu ve kaşar peyniri rendeleyip dökeceğim. Öyle birlikte yiyeceğiz. Annem bizde. Öyle çorbamız da var. Salatamız da var. Kıvancımız da var. Onu da ham yapayız. Bay bay yap. Öp bir de. Ah. Arkadaşlar videomun kapanışını yapmaya geldim. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, gerçekten siz, sizin beğeninizi sunabilmek için farklı farklı değişik e, şeyler yapmaya çalışıyorum. Hani hep tekrara düşmek istemiyorum güzel olsun diye. Ee, inşallah beğenmişsinizdir dediğim gibi. Ee, bu arada kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O değerli, o güzel yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok ama çok mutlu olurum. Gerçekten her işin acemiliği olduğu gibi benim de şu anda acemilik dönemindeyim. O yüzden hani e, sıkılıyorsanız, hayır, yani şunu şöyle yapma derseniz çok mutlu olurum. Hani beni bu konuda yönlendirebilirsiniz. Hani merak ettiğiniz şeyler varsa. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.